Merhaba sevgili Başaklar.
Sevgili Başaklar nasılsınız? İyi misiniz? Canlarım, evlatlarım benim. Buğday Burcu.
Evet, Buğday Burcu. Evet sevgili Başaklar, iki tutulma arasındaki bir haftadayız. Ee, bu hafta da hareketli. Ee, üç gezegenimiz burç değiştiriyor. Güneşimiz e, Akrep'ten ayrılıp Yay'a geçiyor. E, Mars Yay'dan ayrılıp Oğlak'a geçiyor. Venüs de Terazi'den ayrılıp Akrep'e geçiyor.
Yani yani bir astrolog için en çok çalışacağımız vakitler ya.
E, evet, hepsi yer, hepsi yer değiştirmiş.
Bir de yıl sonu öyle yani. Hepsi yer değiştiriyor. Birinin git yorumla, bir de Merkür Retro. <laughs> Şimdi hadi gel birbirine yorumla çıkışın içinden.
Çık işin içinden.
Şimdi canım bir, iki tutulma arasında kaldığın için ev ve iş yaşamınla alakalı bir aktivasyon var. Geçen hafta yaşamış olduğun o tutulmadan dolayı biraz paracıklar cebine girmiş olabilir. Veya iş ve kariyerinle ilgili bir renklenme yaşamış olabilirsin. Bakıyorum çok ciddisin, böyle sürekli şey yapan, mızrayan, ay detaycılık yapan. Bırak biraz detayı. Merkür Retro'ya ailenle ilgilen, annenle ilgilen, babanla ilgilen, bak kuzular M, M, B eder. Ee, biraz bunlarla ilgilen. Şu önemli. Mars'ın pozisyonu, Merkür'ün pozisyonu ve tutulma kariyeriyle ilgili bir şeyler olacağını bize işaret ediyor.
Evet.
Ama bugünlerde yapacağı çabaların sonucunu ay sonunda fazlasıyla alacak. Bomboş durma. Eski arkadaşlarını ara. Teknolojini geliştir. Çevrendeki insanlarla iletişimi çok fazlasıyla kur. Eski dostlarından bayağı yardımlar gelebilir.
İletişim diyorsunuz da bu ara Başakların cep telefonları bozulabilir, bilgisayarları bozulabilir.
Evet.
Merkür Retrosu Akrep'te.
Evet ya, hard disk'te gidebilir. Yani alternatif bir telefon arasınlar canım. Yani yani böyle alternatif bir telefon arın.
Yani evet.
Bak iPhone güzeldir. Öyle bir cihaz arın.
Kardeşlerle de çekişmesinler fazla.
Eke evet, kardeşlerle çekişmeyin. Kardeşlerle ilgili sorunlar olabilir. Araban eskimiş olabilir. Lastiklerini değiştirmek zorunda kalabilirsin.
Evet, evet, evet.
Bir de Uranüs Plüton var orada.
Yani evet, arabaya da dikkat.
Var ya. Hadi ben sana güldüreyim sana. yedi derece yaydan geliyor ya tutulma.
Evet, evet.
yedi derece yaydan gelen yirmi üç derecelik tutulma ayın yirmi üçünde bir kısım başakların egzozunu patlatır.
Hı.
Yani bir kısım, yani o öyle bir olguya sebebiyet verir.
E, e, evet.
Egzoz, arabanın egzozu patlayabiliyor. Buna benzeyen sorun olabiliyor. Lastikler, ayakkabılar, bunlarla ilgili sıkıntılar olabiliyor. Şimdi şöyle, şimdi arabası olan başaktan bahsediyoruz. Ya adamın arabası yoksa?
Arabası yoksa sık sık trafikte kalacaklar demek.
Yani sık sık trafikte kalacak.
Otobüs kaçıracaklar falan.
Otobüs kaçıracaklar. Metrobüs de gelmeyecek. Buna benzeyen olaylar olacak. Metrobüs de kullanmıyorsa ayakkabın parçalanacak.
Ama seyahatte dikkat etsinler.
Yani
Bavul kaybetmek falan gibi.
bavul kaybedebilir. Eşya kaybedebilir. Buna benzeyen sorunlar olabilir. E, eğer seyahat ettiğin şey bir eşek ise eşek üstünden atabilir. Seni seviyoruz Başak. Canım benim.
Hoşça kalın.
Hoşça kal. Bye.